Değerli dostlarım, bir Kral Çıplak sohbetinde birlikteyiz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Sağlığınıza duacıyım. Dostlarım, bugünkü sohbetin başlığını Ali Aydemir'e Vefa ve Akça Koca Kültür Platformu koydum. Dostlar, pek bunaldık. Konjonktürel hava çok kirli. Boğulduk. Siyasi ekonomik krizler, silahlı terör, Batı'nın ikiyüzlülüğü, İsrail'in Filistin, Gazze, Lübnan'daki katliamı ve soykırımı. Bu karanlık gecenin yok mu sabahı dedirtiyor duyarlı insanlara. İnsanız. İnsani değerlerimizi yaşatmalıyız. Vefa bizi birbirimize bağlayan bir zamanların güçlü değeri. Modern dünyadan uzaklaşmış görünüyor. Vefa bilmeyen kişinin bir başkası için ne önemi var ki? Vefa, kişileri birbiri için elzem kılan güçlü bir bağdır. Vefanın olmadığı bir hayat tatsız yemek gibidir. Arapça kökenli bir sözcük olan vefa, 15. yüzyılda literatüre girmiş. Kelimenin sözlük anlamı verilen sözü tutmak. Yan anlamı ise arkadaşlıkta ve dostlukta kıymet bilmektir. Kentimizin sosyal hayata damgasını vuran Akça Koca Kültür Platformu çok güzel işler çıkarıyor dostlarım. Üye ve gönüldaşları arasında tesis ettiği samimiyet ve güven iklimiyle programlar yapıyor. Geziler düzenliyor. Ben de platformun daveti üzerine Kültür Eğitim Kurumları kurucusu Ali Aydemir için düzenlenen Vefa Gecesi'ne iştirak ettim. Vefa samimiyet demektir. Vefa değerini hissettirmek demektir. Vefa unutmamak demektir. Vefa güzellikleri, iyilikleri yaşamak ve yaşatmak demektir. Vefa birinin hayatına dokunmak, rol model olmak demektir. Katıldığım bu programda vefanın bütün renklerini gördüm. Bütün iklimlerini yaşadım. Bu geceyi hatıralarım arasına kaydettim. Ülkemizin ve dünyanın yaşadığı bunaltıcı süreçte bir nefeslik güzellik yaşatan Akça Koca Kültür Platformu'nun tertip ettiği gecede dostlarım, kadim dostum Ali Bey'in pek çok marifetinde öğrenmiş olduk. Güzellikle görmek için uzağa gitmeye gerek yokmuş. Güzellik meğer aramızdaymış dedik. Ali Aydemir Bey bir eğitimci, bu toprağın insanı. Örneği bir daha görülmeyecek olan 1955-1965 kuşağından.
İmkansızlıklar içinde büyümüş. Halinden hiç şikayet etmemiş. Ispartalı bir köy çocuğu. Köy ilkokulundan sonra kasabasındaki duvarlı, sıvasız ve yıkık bir binada öğrenim yapan İmam Hatip Ortaokulu ve lisesini bitirmiş. Lise sonrası iki yüksek okulu ikmal etmiş. Hayat erken başlamış. Hayatı ciddiye almış. Oğlu 12 yaşındayken babasını askere uğurlamış. Birkaç sektörde iş deneyimi yaşasa da memleket ve insan sevgisi Ali Bey'i eğitim sektöründe kalıcı yapmış dostlar. Ali Aydemir Bey'le kadim dostluğumuzun en az 20 yıl öncesi var. Aynı sektörde paralel koştuk. O benden daha hızlı koştu. 15 Temmuz darbe teşebbüsü nedeniyle eğitim sektöründe yaşanan krize kendisine yapılan olumsuz telkinlere kulağını tıkadı. Sağır fare rolü oynadı. Bir eğitim kampüsü kurdu. Eğitim tesislerinde pek çok insana iş imkanı sağladı. Ülkemiz için yararlı nesillerin yetişeceği zemini kurdu, toprağı kazdı, tohumu ekti. Ailesinin, torunlarının, sektörün, kentimizin övüncü olmayı hak etti. Dostlar, samimiyete dayalı güzelliklerin yaşandığı sahneler beni hep duygulandırır. Gözümden gelen yaşlara engel olamam. Ali Bey'in eşinin, çocuklarının yetiştirdiği öğrencilerinin hayatına dokunduğu öğretmenlerinin söyledikleri, aynı gün nikahına katıldığım hakimlik mesleğini icra eden bir öğrencimin eşine beni tanıtırken kullandığı "hocamın benim üzerimde hakkı çoktur" cümlesiyle yaşadığım duygu yoğunluğuyla birleşince gözümden gelen yaşları saklayamadım dostlar. Dostlar, her tünel ışığa açılır. Uzunluğunu bilmesek de bize yakışan sabırdır, umuttur. Geçmişten ölç alınmaz, ders alınır. Tarih kitapları geçmişi bilmek için değil, geleceği kurmak için okunur. Her toprak mutlaka ürün verir. Ekeceğin tohumun zaman, zemin ve yeteneğini bilirsen.
Kaderimiz yol haritamız. Buna itiraz etmeyiz. Ama aklımızı da ihmal etmeyiz. Rehber ediniriz. Bundan ötesinde kaderin üstünde bir kader olduğunu da inkar etmeyiz. Tevekkül, güler yüz, önyargıdan kaçınma, hiç sönmeyen umut, icebergleri eriten güneş gibidir. Zor kapıları açan şifredir. Ali Bey bu şifreleri hayat adlı yolculukta maharetle kullanmış. Kadim dost, idol şahsiyet olarak platformun düzenlediği anlamlı gecede hafızalarımıza bir kez daha kazındı, nakşedildi. Dostlar denir ya, haya güzel, kadında daha güzel. Adalet güzel, hakimde daha güzel. Cömertlik güzel, zengin de daha güzel. Vefa da güzel. Akçakoca Kültür Platformu'nda daha güzel oldu. Vefa örneği olarak Ali Bey de isabetli bir tercihti. Platformu güzellikleri yaşatma ve yayma çalışmalarından dolayı tebrik ediyor. Ali Bey'e de kalan ömrünün geçmişinden daha hayırlı ve bereketli olacağı ömürler diliyorum dostlarım. Dostlar, yeni bir sohbette birlikte olmayı diliyorum. Hoşça kalınız.